Yusuf suresinin 1, 2, 3 ve 4. ayetlerini okuyacağız. Sayfa 234, Yusuf suresinin başı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayatul kitabil mubin. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Nahnu naqussu aleyke ahsenel kasası bima evhayna ileyke hâzel Kur'an. Ve in kunte min qablihi leminel gâfilîn. İz kâle Yusufu li ebîhi yâ ebeti inni ra'eytu ahada aşar. İnni ra'eytu ahada aşara kevkeben ve'ş-şemse ve'l-kamera ra'eytuhum li sâcidîn. Elif, lam, ra hurufu mukatta'dır. Tilke ayatul kitabil mubin. İnna mislin ma'al gunne var. İnna e meddi munfasıl var. Enze. Burada da ihfa nunu sakinden sonra z harfi geldi. Enzelnahu. Hu'yu uzatmayacağız. Çünkü zamirden önce met var. Met olduğu zaman ya da sakin cezimli harf olursa uzatmıyoruz. Enzelnahu Kur'anen, tenvinden sonra ayin geldi. İzhar yapıyoruz. Arabiyyelle. Arabiyyen leallekum. Burada da tenvinden sonra lam harfi geldi. İdgam bila gunne olur. Lam ra gelirse bila gunne oluyor.
Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ahsenel kasası. Burada sin ince. Ahsenel, ondan sonra sadlara geçiyoruz. Kalın okuyacağız. Ahsenel kasası. Bima meddi munfasıl. Evhayna ileyke, yine burada da meddi munfasıl. Ve in ku kef geldi. Nunu sakinden sonra ihfa. Min kablihi, burada da aynı şekilde ihfa. Kablihi, kab kalkale. Bakınız lihi zamirden önce hareke geldiği için, direkt harekeli olduğu için hi'yi uzatıyoruz zamiri. Burada uzatmıyorduk. Burada uzatıyoruz. Kablihi li ebihi, burada da uzatmıyoruz. Zamiri li ebihi. Ya e meddi munfasıl. Ahade aşara kevkeben ve meddi idgam ma'al gunne, tenvinden sonra vav geldi. Manasına geçecek olursak tilke bunlar ayatu ayetlerdir. El kitabi kitabın ayetleridir. El mübin apaçık kitabın ayetleridir bunlar. İnna muhakkak ki biz enzelna indirdik. Hu onu Kur'anen Kur'an olarak indirdik. Arabiyen Arapça Kur'an olarak onu indirdik. Leallekum umulur ki siz ta'kilun akledersiniz. Nahnu biz nekussu anlatıyoruz. Aleyke sana ahsenel en güzelini el kasası kıssaların en güzelini sana anlatıyoruz. Bime evhayna vahyetmekle ileyke sana hâzel Kur'ane bu Kur'an'ı sana vahyetmekle kıssaların en güzelini sana anlatıyoruz biz. Ve in kunte sen idin min kablihi bundan önce leminel gafilin bilmeyenlerden, bilmeyen kimselerden idin bundan önce.
İz hani kâle dedi. Yusufu Yusuf li ebihi babasına dedi. Ya ebeti ey baba, ey babacığım. İnni ben ra'eytu gördüm. Ahade aşara 11 kevkeben yıldız gördüm. Ve şemse güneş gördüm. 11 yıldız ve şemse ve güneş vel kamera ve ay gördüm. Ne şekilde gördüm? Ra'eytuhum onları, ra'eytu gördüm, hum onları, li bana sacidine secde ederlerken gördüm. Bana secde ettikleri halde onları gördüm. Sadakallahul azim.